Kesinlikle.
Açıkçası final aynen öyle.
Final yani. Final mücadelesi resmen.
Normal sezonun finali. Ligin en iyi iki takımı karşı karşıya. Kazanan lider ve FNATIC NAVI mücadelesi Lotus haritasında. Fnatic'in harita tercihi Lotus'ta başlıyor. Farklı bir kompozisyonda bir kez daha NAVI karşımıza çıkıyor. 15. farklı kompozisyonu bu sezonda ve şimdi hücum tarafında onlar olacak. Savunmada FNATIC NAVI C tarafına doğru gidiyor. Oraya hemen bir yıldız geldi. Drone kullanıldı. Hemen dash'ini atıyor cNed içeriye doğru ve site clearlamayı başardı bu pozisyonda NAVI. Plant birazdan şimdi Angel tarafından gelecek. cNed de hemen site'a yerleşti Link tarafına doğru. 5'e 5'te retake gerçekleştirmeye çalışacak FNATIC.
Evet, full retake'teydi. Smoke'tan Chronicle bir şansını denedi ama yakında kimseyi bulamadı diyelim. Şimdi retake yavaş yavaş başlayacak. Sağ tarafından renkli bombasını kullanacaktı Derke. Bıraktı tekrar. Şimdi renk tesiri bombasını backside tarafına doğru bıraktı. Orada yakında kimse yok ve Angel Derke üzerinde ikili buldu. Chronicle yalnız Shah'la beraber setten iki tane kill geldi. Boaster Alfajer'in canı az bayağı bir. Boaster aldığı kill'le beraber şansı biraz daha devam etti. Alfajer'den harika bir vuruş geldi. 2 vs 2. Shao'nun sadece 16 canı var. Backside'da Suygetsu round'un biraz daha garantörü gibi duruyor orada. Yakın mesafeye bir tane daha havuzu bıraktı. Suygetsu zaman geçmeye devam ediyor.
Süre yok.
Boaster kill alsa bile Suygetsu önce Click'le gönderdi çatını. Sonrasında Alfajer kaldı. Alfajer rakibine kill vermedi mi? Hayır, vermiş ve Suygetsu. Şimdi A main tarafında bir kontrol çabası gerçekleşecek. Derke hemen seçilleriyle beraber duvar arkasına kadar yerleşti. Yalnız arkasında hemen Angel duruyor. Angel bu arada ciddi bir hasar aldı ve asit havuzunun altında olduğunu hala fark edemedi.
Yanıyorsun dedem.
Ve şu anında bu arada Derke üzerinde bulduğu bir takas var. Leon'un da üzerine gelen hasarlar, Leo geriye kadar çekiliyor. Bu arada inanılmaz taktiksel başladı maç. Yani iki tarafta adım adım rakiplerin nereye TP atacağına, nereye yetenek kullanacağına kadar analizle beraber bir A main kontrolü alma çabası içerisindeler.
Evet.
Tabi birebir takas Navi'nin yani saldırı tarafının işine gider ama cNed'in sadece 9 canı kaldı. İki tarafta Skye kullanmıyor bu map'te.
Evet.
Normalde meta ajanlarından bir tanesi. O yüzden round içerisinde can yenileme olmayacak.
Evet. İşte Boaster'ın geçişi izlediğini görüyoruz Odin'le birlikte. Herhangi bir destek yok. Tabii yani ilk etapta yıldızını da kullanmayacak. Burada iki yıldız da tekrar geliyor. Açtı burada bu arada. Yine bu yani gönderdiği yere baktığımız zaman yine bir analiz sonucu ortaya çıkmış olabilir. Sarsma yani cNed'in canı çok az ama tabii Boaster da işaretlendi burada ve Odin'in onda olduğunu da biliyorlar. Oradan çıkartacaklar Boaster'ı ama yine de cNed'i düşürmeyi başardı.
Aa!
Sadece 9 canlı. Kendisi 15 can. Plant alındı ama sayı avantajını yine de takım arkadaşını tutuyor Fnatic'in IGL'i.
Site'dan çıkmak istemeyebilir bu arada ama sadece geriye doğru giden bir Shao var. Kuma doğru çekildi. Şimdi kapı açıldı içerisinden. Alfajer'i gördü. Alfajer çıkabilecek mi kapıdan? Ama yardım Zyppan'dan geldi. Main içerisinde hala 3 tane oyuncu var. FNATIC yavaş yavaş retake'e doğru gelmeye devam ediyor. Suygetsu yine round'un buradaki emniyet oyuncusu gibi duruyor. Smoke'tan hemen içeri doğru girdi. Bir tane sarsma kullanacak, Suygetsu vurdu ama Chronicle'dan hemen gelen bir takas var. Hala yakın mesafede Zyppan yeteneğini bekletmeye devam ediyor. Zyppan çıktı, ikinci kill'i aldı Zyppan.
Zipa. Aynen öyle. Yani aslında belki FNATIC başka bir şeyleri sakladı.
Lig boyunca.
O da neydi? Birazdan konuşuruz. Şimdi B'ye hücum başladı. Angel TP'sini atacak site'a doğru. Leo ve Derke Link'te hemen kıracak orada. Angel yalnız flash'tan etkilendi. Pozisyonda ortaya çıkacak. Yine Asit havuzun üzerinde değil çünkü kutunun üzerinde sanıyorum orada. Chronicle üzerine Shao'ya ciddi hasar bıraktı.
Güzel hasar.
Geçiş esnasında Shao 58 can, Zyppan ve Sine'de minimal düzeyde hasarlar var ve site'a yerleşti. Plant'e aldı Navi. Yalnız dört bir yana sarılmış durumda ve henüz herhangi bir alan alabilmiş değil. Site'ın ortasına sıkışmış durumda Navi.
Boaster Singel'la beraber çıktı, sıkarak vurdu. Leo da ikinciyi vurdu. Yakın mesafe. Bir headshot daha var Angel'la beraber. Derke takası aldı. Suygetsu şimdi aldığı kill sonrası hemen Viper'ini açmış durumda.
56 can sadece.
Asit havuzunu bırakacak ama Derke yarıya kadar almış durumda. Şimdi bırakacak. Yarıya kadar almış olduğu üzerine bir üçlüsü geldi Zyppan'dan. Round'u garanti alma adına Navi tüm kaynaklarını kullanmaya devam ediyor. Suygetsu'ya Gökayne var. Oradan çıkmak zorunda çıktı. Yakın mesafe.
Oh!
Suygetsu iki tane vurdu. Alfa'dan takas var ama canı çok az artık ve Zyppan.
İnanılmaz bir round.
Bir clutch round daha kazanıldı. Evet, belki yarım.
Nasıl konuşmuştu Fnatic'in burada. Evet, kompozisyon da buna çok uygun ama Navi işleyerek başladı hücumu şu anda ve kendisini gizleyen Alfajer'i görüyoruz C tarafında. Her şeyden etkilendi burada. Hayatta kalabilecek mi? Bir de şok geliyor üzerine. Tek bir boşluk vardır onun görmediği. Oraya gelen yetenekleri görüyoruz. Çıkmak mümkün olmadı Alfajer için. 3 cana kadar düşmüş belki Angel. 51 canda da cNed var ama Navi'nin site'ını nasıl temizlediği derslik.
Evet, bu arada Derke arkadan geldi bile çoktan. Hatta yanında da hemen Boaster da var ve Derke. Suygetsu'yu buldu bile. Artık kaçamayacaklar. Şimdi Derke backside'e gönderdi ulti ile beraber. Zyppan'ı da yakalamış durumda. Sinet 51 can yakın mesafe, yeri belli oldu. Smoke'la yer değiştirmeye çalışıyor ama Chronicle zor pozisyonda yakalıyor.
O Chronicle vurmuş.
Leo hala backside'da. Leo iki tane vurdu. Ecel'i çıkaracak. Yeri de belli olacak artık Shao'nun ki fazla bir şansı yok. 3 farklı açıda 3 tane rakip var ve Derke. Bu kez Entity'de değil, Retake'de Derke faktörü. 3 tane kill kumdan geldi.
Navi tarafı sıkıntı var FNATIC için ki TP ile beraber de Angel'dan bir de Derke'yi düşürdü. Üzerine TP attı. Çıkmayı da başarabilir oradan. Angel ama fazlasını istiyor. Bir tane daha headshot çıkarttı.
Aa, çok ekstra, çok ekstra.
Dedemden enfes iki tane skor çıktı ve 5'e 3'e geldi durum. Yalnız Boaster ekstra peşinde smoke'tan çıktı. Zyppan'ı yakaladı. İkincisini de yakalayabilirdi. Ama en azından round oynanabilir kıldı Boaster.
Evet ya, Boaster'dan fark yaratan bir oyun oldu. Şimdi Alfajer geldi backside'den ama ciddi bir hasar var. 6 hasar üzerine doğru. Bu arada Shao Şokoku dibinde patladı ama yakalamıyor Alfajer. Alfajer biraz da şanslı belki de, şimdi tecritini de kullandı. Retake'i başlatmak için. Boaster hemen ağaç tarafını temizlemeye çalışacak. Çok uzakta kaldı bu arada Navi oyuncuları. Şimdi Boaster'dan bir fake geldi ama çözmüyor. Chronicle. Suygetsu yakaladı.
Chronicle.
Chronicle'dan bir headshot daha var ve Chronicle.
Oo.
Tek tek belki ama ipe dizdi tüm Navi oyuncularını.
Bakalım bir de yine köşeye doğru sıkışacak. Yani bir killjoy için oradan çıkmak operatörle çok zor bir iş.
Evet, şimdi Smoke'tan sonra yaklaştılar. Alfajer'in kaçabileceği pozisyon da yok burada. Backside'da yani bir anda üzerine gelecek oyunculardan nereye kadar kaçabilir diye bakıyorum.
Oo.
Alfajer işaretlendi ama spawn'a kadar kaçmayı da başardı. Kill sonrası avantajı Fnatic'e getirmiş oldu. Angel hemen backside'ları temizliyor bir yandan. Şimdi kutuya doğru. Oo, enteresan bir risk ama Boaster spawn'dan çıktı. Zyppan'ı Wallbang'le beraber yakaladı. Shao üzerine doğru geliyor. Chronicle bu arada Shao'ya vurmuş durumda. Angel güzel bir takas alsa bile 38 canı.
Yakın mesafe ve 4 saniye kaldı artık. Round'un Fnatic'e gittiğini söyleyebiliriz. Alfajer'in aldığı kill round'u getirdi belki de. Rakibin tamamen hücumunu yarıda bıraktı ve Alfajer üzeri.
Doğru yürüyor şu anda Navi.
Evet, oraya doğru Alfajer geldi, yakın mesafe. Operatörünü kaçırdı ama Derke ile beraber ikili bir oyun var. Derke biraz açılı şekilde. Bu arada cNed Alfajer'i bulmuş bile. Önünden bir oyuncu geçtikçe tetik disiplini var. Harika bir hareket geldi. Derke ama ikinciyi vuramıyor. Chronicle'la beraber alsalar bile killleri. Zyppan'dan gelen takas durumu tekrar Navi lehine eşitlemiş oldu ve en büyük sorun FNATIC adına harita inanılmaz genişledi artık. Oyun B'de mi bitecek, dönecek mi bilmiyorlar. A-Link tarafından gelen güzel bir yardım var aslında. Chronicle'la birlikte o en azından B'yi biraz daha rahat savunmasını sağlıyor Fnatic'in ama ben bunu söylerken Navi de zaten oyunu çevirmeye karar verdi. Kum tarafında Boaster için harika bir pozisyon var. Bir yetenekle rahatsız edilmezse ya Boaster buradan 3 oyuncu birden vurarak çıkabilir gibi görünüyor. Yakın mesafe geldi ama yeri belli oldu. Boaster pozisyonu bozdu. Orada bir tane keşif oku geliyor ve Navi'de Angel'dan harika bir headshot.
Angel.
Keşif oku ile beraber iyi bir oyun. Ve şimdi site kontrolünü Navi hızlıca alacak. Site içerisinde kimse yok. Chronicle operatörle yardıma geldi ama smoke arkası bir tane deniyor. Hiç mobil bir silah değil. Oraya doğru hemen smoke'u bırakacak. Leo smoke'tan harika bir line-up buldu.
Oo, Leo.
Çıktı şimdi backside'den ikinci oyuncu da arıyor ama Shao'dan Chronicle takası geldi. Birebir pozisyonda yakın mesafe Chronicle scope'unu açtı. Rakibini aramaya devam ediyor ve Chronicle!
Vay vay vay. Nasıl kazanılır şu? Özgüvenli. Ama skor yok. Hemen A'dan B'ye doğru hareketlenen bir Navi var. Çünkü burada bir operatörün var olduğunu tespit ettiler az evvel. Oraya doğru gelecek bir yetenekle beraber de çok kolay bir şekilde burada plant gelebilir. cNed'i gördü Alfajer. Çok zor bir açı. Plant gelecek Zyppan'dan.
Evet, yine rahatlıkla girdiğini söyleyebiliriz ve Chronicle hemen Link tarafında Angel'ı yakaladı. Angel yine ekstra gitmek istedi site'e sıkışmamak için ama böylece entry vermiş oldu rakibine. Şimdi cNed yakın mesafede hemen gözü kırdı. Oraya doğru Ecel de gelecek Leo'dan. Yalnız cNed çok iyi bir şekilde rakibin arkasına sızabilir gibi gidiyor. Breach ultisi geldi Zyppan'dan. Üzerine doğru flash pickler de yine Zyppan geciktirmeye devam ediyor rakibinin Retake'ini.
Raze ultisi.
Şimdi ultiyle beraber Derke. Link'ten içeri doğru girdi. Site içerisinde kimse yok. Baktı. Hemen site çıkışına doğru bırakacak.
Aa!
Bu arada cNed'in üzerine ciddi bir hasar vermedi. Gelen bir sova ultisi de var. Leo. Güzel bir headshot'la beraber rakibini buldu Zyppan şimdi. O gelecek, tek mermiyi gönderdi. Aşağı doğru peekledi. Suygetsu ile beraber ikili oyun. Zyppan yine clutch'ta post plant'te harika işler yapmaya devam ediyor. Sadece.
Yani tecrit var, yargı kaynağı var. Fnatic'in retake istemesi çok doğal.
Evet, yani hani adım adım kullanmaya devam edebilirler. Zyppan bu arada çok görmediğimiz bir yere plant aldı. Uzaktan da oynanabilsin diye burası. Hem ağaçtan hem de main tarafında oynanabilsin diye. Hatta merdivenden bile oynayabilirsiniz.
Round biraz Angel'a bakıyor. Timing yakalar mı?
Bakalım Angel doğru bir timingde arkalamak isteyecek. Boaster o arkalamaya bekliyor ve Suygetsu şimdi Viper'ını açınca ağaç tarafından. Şimdi üzerine bir dediğim gibi tecrit geldi.
Yani çıkacak mecbur buradan Suygetsu.
Yani çıkıp gelebilir bu arada galiba. Yalnız üzerine doğru şimdi Zyppan'dan gelen bir bölük ultisi var. Bu FNATIC'in de retake'ini yavaşlatacak. Karşılıklı ulti kullanımları var. Şimdi geri kaçmaya çalışıyorlar. Angel içerisinde kaldı ve Alfajer tarafından yakalandı. Yakın mesafe. Boaster kill alsa bile Zyppan'dan takas var. Zyppan'la beraber Shao ikilisi. Biri ağaçta, biri main tarafında.
Oo.
Şokokuyla beraber Shao kili çıkardı. Yakın mesafe Zyppan bir tane daha vurdu. Alfajer yarıya kadar geldi. Knife'la gitti Zyppan ve Shao'ya pozisyonu da asistlemiş oldu. Oradan sanki A'ya dönecekler gibi hissediyorum ama çok da emin olamadım. Hemen gelen bir bombot var. Perde arkasında kalan oyuncular. Shao mermileri göndermeye devam ediyor. Derke ve Boaster'ın üzerinde ciddi hasarlar kaldı. Derke hemen bir ulti küresi alındı. 20 saniye kaldı. Nereye gidecekler? Zaman kalmadı.
A'ya yani yakında Angel round'u bitirebilir. Bir daha mı B'ye gidiyorlar? O sarsmanın etkisinde Angel ve Zyppan'dan çıkan birer tane skor. Zyppan bir tane daha vuruyor. Derke'nin tek skoru yetersiz. Boaster bir tane bulsa da tek kalan isim 13 can. Süre bitti. Onu da Shao düşürecek biraz zorlansa da.
Dipten sanki yine bir A gidiş gerçekleşecek. A'da sadece ve sadece Shao. O da backside'da evet 50 can bir tane şerif mermisi yedi galiba diye düşünüyorum.
Hasar da aldı bu arada.
Ya da benzer bir şeyler. Bu arada Zyppan, Boaster.
Yani yediremedi. <laughs> Sızabilir miyim acaba?
<laughs> Yani bir deneme, bir Ali Cengiz oyunu ama yok. Karşılığını alamadı. Shao hala backside'da. Main girişine doğru keşif okunu hazırladı. Derke bu arada merdivene kadar sızdı ama yeri belli oldu.
Aa, bir de işaretlendi.
O keşif okundan.
<laughs> Ya her şeye cevabı var şu an Navi'nin.
Aynen öyle. 40 can. Oo, güzel bir burst o mesafeden ama Angel hata yapmıyor. Alfajer, Leo ve Chronicle kaldı. B-Link, düzeltiyorum, A-Link tarafına doğru sıkıştılar. Chronicle Sinet üzerinde kill'i buldu. Plant alabilirler şu an. Hızlıca gelirlerse Zyppan var hala orada tek başına. Plant'e izin verecek Zyppan. Risk etmeyecektir. Yani
Yalnız Angel'la Shao'nun canı da az.
evet, hiçbir yatırım yok ve ciddi hasarlar verildi. Bir silah düşürüldü. Chronicle şimdi yakalamaya çalışacak ama Angel hazır. Uf, Alfajer'den Suygetsu'ya doğru bir tane de wallbang headshot geldi. İkinci mermisinde Leo yakın mesafe, Angel gelecek. Bir burst yeter. Klasik mermileri boşa kaçtı.
Oo!
Alfajer bir tane daha vurdu.
Oo!
Alfajer tek başına kaldı ve Leo!
İnanılmaz! İnanılmaz!
Tek bir şerif. Bununla beraber. Yine A main tarafında karşıda iki takım da agresif oynayacak gibi. Derke ultiyi açtı, rakibini gördü ve harika bir oyunla. Müthiş bir göz oyunuyla beraber.
Sanki bu oyun B'ye doğru çevrilecekmiş gibi
Gittiler.
görünüyor.
B'ye gittiler. B'de şu an çakılı iki savunma var. Zyppan hemen şokunu kullandı. Bu biraz daha yavaşlatacaktır savunmayı. Zyppan öne çıktı böylece. Bir de üzerine asit havuzu geldi. Şimdi Suygetsu yerini belli ediyor Odin'le birlikte. Derke smoke içerisine kadar yaklaştı. Zyppan hemen smoke arkasında rakibini bekliyor. Oraya doğru denemelerde iki oyuncu birbirini bulma ihtimali yüksek ve Derke çıktı agresiflikle beraber. Heaven'dan killini çıkardı cNed. A tarafında killini alsa bile Link tarafında hala iki oyuncu var. Şu 4 pozisyon. cNed yavaş yavaş geri dönüyor rotasyon adına takım arkadaşının yanına.
Yani çok zor görünüyor buradaki retake.
Kesinlikle öyle. Yani operatör Odin gerçekten çok kolay pozisyonlar değil.
Bir de operatör.
Hareketleri, retake'lerde. O yüzden FNATIC bir şey vermediği zaman Navi'nin bir şey çıkartması da çok kolay değil. Yalnız yine Boaster yakalamış.
Oo.
İşaretlenen de bir oyuncu var. Diğer tarafta Shao'da işaretlendi bir anda.
Oo.
Ne oluyor? 2-2'ye geldi durum. Leo ve yanında yardım için Chronicle 1 v 1'e geldi durum. Leo. 5 can sadece. Shao geliyor oraya doğru.
Aa.
Leo yine kazanıyor clutch'ı. Karşısında bolca kullanmak istiyorlar ama cNed yine de buraya geçti. Hatta inanılmaz agresif operatörle.
Oo, nereye gidiyor?
Ne yapıyor cNed? 5-15 ama hala kovalıyor. Maçın içerisine girmek istiyor. Ve Boaster'ı eli bıçağında yakaladı. Hala istiyor cNed. Dash'i aktif. İkincisini kaçıracak. 24 can. Canı biraz azalmış tabii oradan çıkarken. Ve 55 canla buradan çıkmayı başaracak. Hemen Shao'dan da gelen yardım var. İşaretlenen bir isim. Chronicle. Yani cNed burada bunu yaparak ikincisinde neredeyse vuruyordu. Hatta
Çok zordu bu arada ikinci vuruşu. Yani pozisyon olarak.
evet.
Onunla vurabiliriz dediğin gibi.
Ya buradan çıkması inanılmaz.
Ama yani şu skorda olan bir oyuncu için de müthiş bir özgüven.
Evet.
Yani bu kendine ne kadar güvendiğini gösteriyor. Fark yaratacak kill'i aldı. Şimdi alt tarafında yalnız iki tane savunmacı yan yanalar Shao ile beraber. Hemen ağacın arkasında Angel geldi bu arada. Bir anda A-Link'ten çıktı. Line-up'ı buldu, iki oyuncuyu yakaladı. Alfajer'le Leo kaldı. Alfajer B'yi şu an deneyecek ama açı olarak Zyppan beklemediği bir yerde çıktı. Tabii çok fazla off angle var B side'da. Snet mermisini kaçırdı Leo. B4 pozisyonda ağaç tarafında Shao var. Birazdan rakibini ilk görecek oyuncu olacak ki timing de bu arada Leo çok önemli bir yere geçti. Angel'ın canı çok az ama Leo da artık save'leyecek zamanı kalmadı.
Yani zaten anladı Navi muhtemelen burada olduğunu, çünkü Shao site'a gelmediğini söyledi rakibinin.
Aynen öyle.
Fakat Angel'ın pek umrunda bir anda üçlemeye karar veriyor.
Oo.
Kullanılan bir yer gök ayna ile birlikte yalnız Suygetsu buradan çıktı.
Site'da kaldı.
Smoke'un içerisine doğru girdi. Onu burada bekleyecekler mi?
Büyük risk. Suygetsu ikili aldı. İkinciyi alamadı. Derke'den takas var. Shao hemen şok okunu hazırladı. Site geçişi için ama şu ana kadar kimse geçmedi. Hemen kısaya doğru bir renk tesiri bombayı da gönderiyor Derke ve tecritte kullanıldı. Şimdi Alfajer'den.
Sova ultisi var Shao'da.
Zyppan geldi. Site içerisinde şöyle bir baktı. Smoke'tan bulamadı rakibini. Geriye doğru çekilecek. Angel bu arada. Ulti ile beraber.
Aa, Sova ultisini bunun için beklettiler muhtemelen. Buraya doğru Sova ultisi çıkartacak ve Angel buradan oynayacak Paranoia ile beraber.
Yalnız bekliyor Alfajer orayı. Yalnız paranoya tam Alfajer'in üzerine doğru geldi. Yakın mesafe. Sarsma ile beraber Angel. Ne yaptın Angel ama son mermide headshot. Leo'dan bir takas geldi. Açılan bir Viper ini var bu arada. Side içerisinde Chronicle'dan. Derke yakın mesafe. Sined'i buldu. Üzerine doğru gelecek iki tane oyuncu var. İnden denemelerin devam ediyor. Mermisi bitti. Zyppan'a yakalanıyor. Son kalan iki oyuncu Zyppan'la beraber Shao savunmada. Şöyle bir tepleder yine yakın mesafe, Chronicle hata yapmıyor. Shao gelen wallbang'ler de var ve artık zaman da yok ve Fnatic'e 11. round geldi.
Tarafında daha kaos çıkartmak adına cNed yakında.
Yine C. Oo, cNed.
O Derke ultisini aktive etti ama Angel'ı düşürdü.
Of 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 of.
cNed'den ne kadar kaçsa da updraft'i de vardı ama dash kullandı ve hasar alması.
Yani bu iki ultinin belki de kullanılmama zamanlamaları çok kritik Navi adına son iki rounddur.
Evet, yani kullanım tarihi geçebilir çünkü birazdan.
Evet, yani son kullanma tarihi geçtiğinde de maç bitebilir belki de.
Evet. Aynen öyle. Kapağın üzeri.
Oy, line up.
Ooo, Alfajer.
Çok iyi timing geldi. Ve C-Link'ten aldığı bu kill'lerle beraber de oyunu hemen B'ye çevirecektir FNATIC. Shao, Suygetsu yalnız aldığı iki tane kill'le beraber round oynanabilir bir hale getirdi. Şimdi tekrar kapı içerisinden C'ye doğru dönülecek.
30 seconds left.
Çünkü C içerisinde bekleyen bir Boaster var.
Yalnız arkada bir oyuncu olmasından endişe ediyor şu an Navi kontrolü. Acaba Shao burada ultisini elden çıkartacak mı? Bayağı da geriye gitti çünkü. Oo, Suygetsu.
Oo, çok ekstra.
Bir anda 2 ve 2'ye geldi durum.
Spike down. Last player standing.
Suygetsu risk aldı Chronicle. Onu yakalamayı başardı.
10 seconds left.
Shao ultiyi çıkartacak elden 7 saniye kala. Boaster kırmak zorunda.
Player standing. One enemy remaining.
Başka şansı yok. O da ölüm anlamına geldi ve bire bire geldi.
Birebir.
Bu nasıl bir round? Yani 2 ve 5'ti ve Chronicle Shao.
Yalnız söylemiştir bu arada. Hasar verdiğini söylemiştir büyük ihtimalle.
Evet.
Çünkü Chronicle ciddi bir mermi yedi. İki oyuncu da aynı yere bakacak ama Chronicle eğilerek bekleyince roundu çözmüştü.
Chronicle 5 can. 5 can.
Şimdi 22. rounddayız. Hemen A main tarafına Derke hızlıca sağa doğru açıldı. Keşif oku içerisinden pozisyonlara bakacağız. Angel kill aldı. Alfajer'ın takası var. Derke hala orada. Bir kill daha çıkarıyor Derke. Avantajını Fnatic'e geçiyor. Alfajer'ın 11 canı var. En büyük sorun bu Fnatic'te.
Bu timing.
cNed. Şimdi Taret'i de gördü. Onu aldı.
Kontrolü yine FNATIC, sayı avantajının onlarda olduğunu biliyor ve rakibini hamle yapması gerektiğini de biliyor ve sonunda açılan bir Viper'ini C tarafında kullanıldı.
Açıldı Viper'ini.
Bu sayede aslında şunu biliyor FNATIC. Nereye yani C dışında bir yere gittiğimizde karşımıza sadece iki kişi olacak ve biri ortadan kalktı. cNed artık A içerisinde, Zyppan tek başına. Onun da A'da olduğunu tahmin ediyorlar ve bu ne demek?
30 seconds left.
Boş bir B demek. Harita çok açık Navi tarafı için ve 4'e 2'de FNATIC kendi harita tercihinde kapatmak üzere haritayı.
Spike planted.
Evet, yani Suygetsu ile beraber Zyppan belki bugün bu haritada birçok roundu geri çevirdiler takımı için. Giden roundları geri geri getirebilen bir takım oldu. Ama oyuncular oldu diyelim.
Geri geri.
Geri geri. İleri mi olur o zaman bir geri bir geri daha olursa?
One enemy remaining.
Derke 3. killini çıkardı. Son kalan Zyppan. Onu da Derke 4. kill'le beraber buluyor ve 13-9'la 4K.
4K.